Aslında çiçeklere bir bakalım. Dayı bu ileridekileri kadife gibi şeyler ne? Bunları bir çekelim. Merdiven böyle. Yengem çiçek koymuş, böyle güzel olmuş. Evet, Rahmi dayım Kireçlik'teki evine çıkıyor şu anda.
Yine vardı orada biz gidiyor oraya oturuyoruz Ramazan'da. Öyle veriyorum.
Şeye mi? Yukarıdan yere mi?
Ha, yatağı evlerin yataklarına.
İnsan korkacak onlardan. Bunlar onlardan şey kalmamış ki.
Yok, incin yok.
Yok.
Yok, su da yok. Nerede o sularla?
Bu şekilde eve giriyor şu anda. Dayımın evi. Kireçlik'te oturacak olursanız böyle bir yer yapmanız şart. Mutfak, oturma odası. Burada oturulup dayım biraz önce gösterdi. Kışın yazın camı açıp bu şekilde buradan her yeri Kireçli köyü seyredeceksiniz. Televizyonu güneş enerjisinden ceyranı alıyor dayım. Kurmuş. Gayet güzel sobası. Burada bir odası daha var. Lavabo. Zaten şu balkon yeterli. Fevkalade yeterli. Anam bildi zaten. Şu anda dayım ocak başından meşgul. Burada Kireçlik'te yaşadığınız böyle ocaklarınız da olacak. Dayım Rahmi Kaya. Tanıyanlar için. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin.
Aleyküm selam, aleyküm selam, sağ ol.
Ne yapıyorsun dayı?
Saç kavurması yapıyorum.
Gölhisar'ın meşhur saç kavurması. Yemek isteyenler buyursun gelsin. Yediririz. Dayımın mekanı burası. Bu şekil. Köye gitmesine gerek yok. Düzen Avrupa'dan daha iyi. Yaylada yaşayacaksın. Kireçlik. Burası meşhur Kireçlik. Çaydanlığı yengem sağ olsun kurmuş. Demlik. Çoğu bilmez bu çaydanlığı. Ömzük altından ateşi yakıyorsunuz. Üstünde demlik bu şekilde. Dayımın deposuna ve düzenine bir bakalım. Gayet güzel. Burası depo. Hobi odası. Ceyran ünitesi. Gayet dört dörtlük. Bu şekilde vakit geçirebileceği bir yer. Dışarı çıkalım. Burada yemek yeme yeri. Burada bir oda daha yapacak kendisine dayım. Gayet güzel. Muntazam. Bu şekil. Çiçekleri. Karşı tarafta Gölhisar Ovası çukuru. Koçaş. Burada daha başka vatandaşların evleri var. Komşuları var.
Çiçeklerimiz. Kireçlikte yer kalmadı yalnız millet. Böyle bir yer yapacak olduğunuz için, yapacak olursanız da fiyatları uçurdu millet. Yengemin çiçekleri. Yengemin çiçekleri gayet güzel. Hatta biber bile olmuş arada. Buradan gidilir mi? Şu balkona bakın. Avrupa'da 50 metrede kısılan insanlara söyleyeyim. Buradan gidilir mi? Şu manzaraya bir bakın. Yengemin biberleri.
Ha, hayatım var.
Gördüğünüz gibi kireçlikte yaşamak varken köyde hiç vakit geçirmenin gereği yok. Herkese saygılar, selamlar. Takip etmeyi unutmayın. Çok seyreden var. Takip etmeyi, subscribe yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Teşekkürler. Esselamu Aleyküm.
Şükür Ramazan, şükür.
Ben çok bilmiyorum.